Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizinle birlikte Minecraft Hardcore oynayacağız. İlk hardcore videomu çekebilirim diyebilirim. Hemen yakına bir ağaç var. Hızlıca gidelim. Ve benim bir meşale yapmam lazım. Ve maalesef ki ilk hardcore oynadığım video denilebilir. O yüzden şeyleri kıracağım ve bir tavşan eti lazım. Ve benim mob farmı falan da yapmam lazım. O yüzden işim çok ama çok uzun sürecek. Ve bu part 1. Ve hemen yanımızda da bir göl var. O yüzden şanslı diyebiliriz. Tamam. 6 tane odun. Az ilerisinde orman meyveleri olabilir. Hemen şurada. O yüzden hızlıca gidelim. Orman meyvesi olursa işim çok kolaylaşır. Hemen yemek kaynağı bulabilirim. Ve kenardan kenardan. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde orman meyvesi arıyorum. Aha, tavuk. Evet, hadi tohum bir düşsün ya. Tohum istiyoruz. Tohum. Aa, tohum. Böyle birazcık hızlandım. Aha, koyun. Yatak yapmam lazım. Evet. Hoppa. Lan biz buraya girersek geri çıkamayız. Altta da dikikler var. Oraya bir girdik mi şak ortadan ayrılırız. Bu espri yapmam lazımdı. Ve bir koyun daha. Evet. Birazcık koyun arıyoruz. Ve daha taş aletlere geçmeyi pek de düşünmüyorum.
Koyun istiyoruz, koyun istiyoruz. Aa, acıkıyorum. Bir domuz. Ve gece hendek .02 taktiğini uygulayacağım. Bunu da Tentigra'dan aldım bu taktiği. Ve maalesef ki yaratıklar çok güçlü bir şekilde doğuyor. Hardcore olduğu için. Ve ben hala bir koyun daha bulamadım. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Ucuz kurtulduk. Benim birazcık boyaya ihtiyacım var. 1, 2, 3. Şöyle. Haydi bir koyun daha lazım sadece. Bir koyun. Açlıktan öleceğim gibi hissediyorum. Ama sıkıntı değil, yemeğim var. Bir maden daha. Ha, kurt. Ama birazdan açlıktan koşamayacağım. O zaman hemen dere kenarına gideyim. Ya yine mi bir domuzcuk ya? Haramsın. Üf. Bir koyun, sadece bir koyun. Aha, demir var. Ama oraya girmek kesinlikle çok tehlikeli olacak. Ve ben bu gidişle koyun ararsam muhtemelen öleceğim. Evet. Ve nereye kurulalım? Bu ağacın dibine kurulduk. Odunlarımla geçici bir kulübe yapacağım. Şimdiden çubuk ve bir balta yapmam lazım. Bak işte bunun için lazımdı. Ve arkadaşlar bu video çok kısa bir video olacak. Size şimdiden söyleyeyim. Yakındaki mağaradan hemen oradan taş almam lazım. Ama maalesef ki canım dolmayacak. Ama yok, dolacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı bir taş almam lazım. Benim en iyisi şimdiden bir şöyle bir crafting table ve hemen taş kazma. Sonunda şükür. Ve şuraya benim bir fırın yapayım hemen. Odunlarımı pek harcamayacağım için eşyaları kullanacağım. Oh, sonunda doğru düzgün ilk yemeği. Tam nerede? O demir külçesi. Heh. Tam tamına tam şurada. Tamam. Aha, tam da ihtiyacım kadarıyla bir tane demir. Ve benim hemen evet. Şuradan kalkan yapayım. Oh, sonunda. Gel bakalım. Şuradan birazcık taş alalım. Ve sen de bir gel. Yok, bunu istemiyorum. Hem buradan taş alırız. Birazcık da toprağa ihtiyacım vardı. Evet ve çok şükür. Ve şuradan bir tane oduna ihtiyacım var. Yok, hatta iki tane. Bir tane daha. Tamam. Ya. Tamam. Bir tane bu. Bir tane de bu. Bir çubuk. Hemen bundan.
Odun. Ve eksi 72 konumundayız. Ben hemen bir koyun avlamam lazım. Koyuncuk. Aha! İnsan lafının üstüne gelirmiş derler. Ve küçük evime geri döndüm. Aha, şeker kamışı. Ve tam da gece oluyor. Ve hemen bir yatak yapmam lazım. Yatak hızlı olmam lazım. Aa, şöyle şöyle. Lan ev çok küçük. Bas bas. Oh. İlk geceyi bu şekilde atlatıyoruz. Ve şuradan odun kömür alalım. Şuradan birleştiriyoruz. Ve şuraya bir koyalım. Hatta şunu şöyle koyalım. Bu buz yakında erir. Hatta şimdiden kırarım. Kıralım. Burayı gözlemleyeceğim. Ve küçük evimi değiştirmem lazım. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Sesim birazcık kötü çıkıyor. Hastayım diyebilirim. Yani hasta değilim ama sesim ciddiyen çok kötü çıkıyor. Şöyle. Arkadaşlar ben hiçbir zaman oyunu bitirmedim. Evet. Bir kere çakma Minecraft'ta. Ha dur, bitirdim. Hatta çok şanslıydım. Kır şunu. Al baltayı. Al baltayı vur ötekine diye bir atasözü vardı. Doğru hatırlıyorsam. Zombi. Ve çok az da kalp yok, kalbim var diyecektim. Ha. Tamam, burası açılıyormuş. Güzel. Ve evim şimdilik güzel evim. Şöyle. Tamam. Ve şöyle. Bir hepsini tam çevirmek istemiyorum.
Ve evet, ciddiyim, evim harbiden de çok ama çok küçük. Ve ben video dışında başka şeyler de yapabilirim. Onu size şimdiden söyleyeyim. Ve şurayı benim büyütmem lazım. Tamam. Şöyle şöyle. Tamam. Arkadaşlar, bazen böyle sesler gelebilir. Onun için özür dilerim. Tamam. Tamam, iki tane hemen bir sandık yapalım. Sandık. Arkadaşlar, bir de ben yeniden bir söyleyeyim. Ben bu arada şeyde yaşıyorum. Niğde'de. İlk Niğdeli YouTuber. Ya ben bu odun meselesi ya. Bir tane ağaç bulacağım. Tamamen kökten kurutacağım ya. Arkadaşlar, part 2'nin gelmesi için 2 like lazım. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şöyle tüm hepsini odun yapalım. Lan. Heh. Tamam, oldu. Şimdi burası birazcık fazlalık gibi. Bir dakika, video çekiyorum. Ve arkadaşlar, sürem az kaldı. Son şurayı tamamlayayım. Bir de çapa yapayım. Şöyle çapa. Ve ilk buğday. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Görüşürüz.